Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kendi tarifimle hazır yufkadan patatesli börek yapılışını gösterdim. Ben çok beğendim, umarım siz de beğenirsiniz. üç adet orta boy patates. Ben bu şekilde küp küp doğruyorum daha çabuk haşlanması için. Siz isterseniz soyduktan sonra direkt o şekilde haşlayabilirsiniz. Patateslerin üzerine geçecek kadar su ekleyip ocağın altını açıyoruz. Haşlanan patateslerimizi geniş bir kaba alıp ezecek yardımıyla püre haline getiriyoruz. Harcına eklemek için bir adet orta boy soğanı ince ince doğruyoruz. Ben yatay şekilde bir de ortadan bir kez daha kesiyorum daha ince olması için. Siz dilerseniz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Doğradığımız soğanları biraz sıvı yağ ile tavamızda kavuruyoruz. Soğanlar pembeleşince bir yemek kaşığı salçayı ekliyoruz ve tekrar kavuruyoruz. Salçayla kavurduğumuz soğanı püre haline getirdiğimiz patateslerimizin üzerine ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra baharatlarını ekleyebiliriz. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı karabiber. Böreğimizin sosu için bir su bardağı süt, iki adet yumurta, birinin sarısı üzeri için ayrılacak ve bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı damlatıyoruz. Fırın tepsimizi yağlıyoruz. Dilerseniz siz pişirme kağıdı da kullanabilirsiniz.
Böreğimizi dört eşit parçaya bölüyoruz. Pişirmeden önce dilimlememizin sebebi böreğin üzerine dökeceğimiz sosu daha iyi çekmesi için. Ayırdığımız bir adet yumurta sarısını da sosumuza ekliyoruz ve böreğimizin üzerine döküyoruz. Hazır yufka dahi olsa bu tarz soslu börekler dinlenince daha iyi kıvam alıyor. Bu yüzden, e, üzerini streçle veya herhangi bir tepsiyle kapatıp buzdolabında iki saat dinlendiriyoruz. Buzdolabından çıkardığımız böreğimizin üzerine çörek otunu serpip iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, böreğimiz pişti. Biz tadını çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı eklemeyi unutmayın.